Merhaba sevgili teraziler. Manevi ve ruhsal yönü güçlü kişilerle bir araya gelebileceğiniz grup toplantılarına ve seminerlere katılabilirsiniz. Tanışacağınız kişiler sizi etkileyebilir ve gelecekle ilgili beklentilerinizde değişimler meydana getirebilir. Bugün yedi Aralık iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay, sabah erken saatlerde Aslan Burcu'ndaki Jüpiter'le uyumlu görünüm yapacak. Hareketli, meraklı, iyimser enerjilerle güne başlayabiliriz. Birçok konuyla ilgilenebilir, haberleşebilir, eğitim, gezi ve seyahatlerle ilgili konulara zaman ayırabiliriz. Yakın çevremiz, kardeşlerimiz, akrabalarımızla iletişimimiz artabilir. Ay on bir elli üçte Yay burcundaki Venüs'le karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Öğle saatlerinde herhangi bir konuya konsantre olmakta zorlanabiliriz. Çok fazla derine inmeden yüzeysel kavramlar ön planda olabilir. Bayanlarla olan ilişkilerde daha özenli olmamız gerekebilir. Ay akşam on dokuz otuz beşte Yengeç burcuna geçecek. Akşam ve gece saatlerinde duygusal ve içe dönük enerjiler evimiz ve ailemizle ilgili konulara bizi yönlendirebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz